Canlarım benim. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Hayırlı hafta sonları diliyorum. Bana bakım yaptırmak isteyen, özel bakım yaptırmak isteyen değerli takipçilerim ve arkadaşlarım Hülya Fal Evi Instagram hesabından ya da Facebook hesabından bana ulaşabilirsiniz. Öncelikle ilginiz ve yoğunluğunuz için çok çok teşekkür ediyorum. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Sizleri çok seviyorum. Ee, beni tercih ettiğiniz için. Şu an e, beni kim dinliyorsa veya sonradan kim izleyecekse bu fal onun niyetine. Gözlerinizi kapın, falıma odaklanın arkadaşlar. Ne için ve neye niyet ediyorsanız e, her şey gönlünüzce olsun. İnşallah zamanla, birden olmasını beklemeyin yalnız arkadaşlar. Hani her ne kadar desek de iki ay, üç ay, belki o üç ay dört aya çıkabilir. Hiçbir şey e, kesin ve net hani e, söylenemez. bir iki ay veya üç dört ay kayma olabilir. Söylense de bu yalandır. İnanmayın arkadaşlar. Ee, şöyle falımıza odaklandıysanız canlarım açalım hadi. Her şeyin hayırlısı ve güzeli sizinle olsun. Of. Çok güzel. Çok güzel bir aydınlanmanız var. Maşallah falınıza. Her şey çok güzelliklerle gerçekleşsin. Oo, çok güzel. Ama kafanızda bazı sıkıntılar ve sorular var. Aşk hayatınızda bomba gibi haberler geliyor arkadaşlar. Uzun zamandır kalbi boş olanlar için söyleyeyim. Boşsa bu boşluğu dolduracak biri henüz bulamamışsanız e, bu sizi hayli üzüyor olabilir ama artık e, üzüntülerinize yer yok. Geçmişi çok geride bırakın. Bakın şurada da çıkmış. Nasipleriniz, kısmetleriniz kapınıza kadar gelmiş. Hiç üzülmeyin. E, artık çünkü hayatınızda üzüntülere yer yok. Çünkü birden bakın ferahlamanız var. Birden e, güzel haberleriniz var. Geçmişi geride bırakıp geleceğe bakma zamanınız gelmiş artık arkadaşlar. Sizin için her şey daha da güzel olacak bir döneme gireceksiniz. Fakat dediğim gibi aklınıza takılan bazı sorular ve sıkıntılar var. Bu aralar e, mantığınızı değil de kalbinizin sesini dinleyin canlarım benim. Kalbiniz sizi bu ara yanıltmayacak. Sizin için çok güzel müjdeli haberler sizi bekliyor. Sizin planladığınız, sizin programladığınız bazı planlarınız romantik ve sevgi dolu görünüyor. Sanki birine sürpriz yapacaksınız veya biri size sürpriz yapacak ve şaşıracaksınız. Ve yakın bir arkadaşınıza destek olabilirsiniz. Ee, hani aşkı konusunda destek olacaksınız. Yakın zaman içerisinde çok çok az kalmış. Hani üçlü vakitler arasında üç ay, üç hafta belki de hani üç gün karşınıza biri çıkıyor arkadaşlar.
Bu kişi e, temiz kalpli, hoş birisi olacak. E, ilk gördüğünüz andan itibaren hani ona içiniz ısınacak. Sizin için geldiğini, gerçek aşkı bulduğunuzu anlayacaksınız artık arkadaşlar. Böyle içinizde farklı bir heyecan tadacaksınız. Bundan sonraki gününüzde bakın, geçmişi geride bırakıp, bakın içinizde çok büyük kırgınlıklar, çok büyük kurtlar var. Geçmişi geride bırakıp hayatın tadına varacaksınız. Hep önünüze bakacaksınız. Önünüze bakmazsanız, geriye bakarsanız içinizde hep hala bir kurt veya hala bir sıkıntı sizi takip edecek. Önünüze bakarsanız da hızlı bir şekilde mutluluğu, sevgiyi, her şeyi bulacaksınız arkadaşlar. Yeter ki önünüze bakın. Aşk hayatınız e, sizi her zaman el üstünde tutacak, üzüntülerinize, sevinçlerinize ortak olacak birini karşınıza çıkaracak. Bakın, ağzı lafla dolu, sizin her zaman yanınızda olan kişi bu. Sürprizlerle heyecanlandıracak sizi. Çünkü daha önceki hayatınızda veya daha önceki ilişkinizde e, karşı taraf bunları yapmamış. Size önemli olduğunuzu, değerli olduğunuzu hissettirmemiş arkadaşlar. Böyle biriyle tanıştığınız için minnettar, e, hani şükredeceksiniz. Allah'ım çok şükür benim karşıma böyle birini çıkardınız. Böyle bir durum hissettiğim için sana şükürler olsun diyeceksiniz arkadaşlar. Onu kaybetmemek için veya onu üzmemek, kırmamak için elinizden gelen her şeyi yapacaksınız. E, o size daha çok önemseyip seveceği için e, yalnız o size el üstünde daha çok tutacak. Sizin ona aşkınız böyle minnettarlıkla başlayacak. Hani hep şükredeceksiniz. Kaybetmek istemiyorsunuz çünkü çok iyi bir sırdaşınız, çok iyi bir arkadaşınız veya çok iyi bir dostunuz olacak arkadaşlar. Evliler için söyleyeyim. Aranızda bazı sıkıntılar, bazı uzlaşmazlıklar var. Bir laf kalabalığı var arkadaşlar. Ee, bir yol ayrımı yaşamışsınız. Bakın bir eşya veya bir araba yüzünden bir tartışma yaşamışsınız hanenin içinde. İsminde veya soy isminde G harfi, Ç harfi ve C harfi olan arkadaşlar bu kavgayı, bu tartışmayı bir ay içerisinde yapacaklar. Ya bir yılan resmen ortalığı karıştırıp gidiyor. Sizin üstünüze kalıyor her şey. Siz de bu durumdan rahatsızsınız. Eşinize söylüyorsunuz. Eşinize söylediğinizde eşiniz üstünüze yürüyebilir veya öf sen de benim aileme taktın, bundan başka uğraşacak bir şey yok mu diye böyle size sızlanabilir. Sizin de bir yerde böyle kafanızın tası atacak. E, yeter artık diyeceksin. Ben senin için uğraşıyorum, çabalıyorum, didiniyorum. Çocukların için, evin için. Senin yaptığına bak, benim arkamda durmuyorsun, niye böyle yapıyorsun diye bir tartışma gerçekleşebilir.
Ee, onun öncesinde planlarınız varmış. Ee, bir yere gideceksiniz, yol planlarınız ama planlarınızda bir erteleme görüyorum arkadaşlar. Bakın, içe doğru gelen e, bir nasip kısmetiniz var. Sizin önünüzden geçen e, yaşadığınız parasal da olabilir veya yaşadığınız bir sıkıntı e, yüzünden önünüzden geçen e, bir dönem ailenizle yaşadığınız e, tüm sıkıntılar tek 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 ortaya çıkacak. Üzgün bir dönem atlatacaksınız, zorlu bir dönem atlatacaksınız. Ama merak etmeyin, her şey yoluna girecek. Ama ailenizle veya eşinizle aranıza ufak bir mesafe koyacaksınız. Bu küslük veya bu, bu tartışma sizin psikolojinizi epey anlamda yıpratmış görünüyor arkadaşlar. Bu da normal bir durum. Hiç kafanıza takmayın. Hani bundan sonrası daha önemli bir süreç. Ee, ilk adımı siz atacaksınız. Çünkü aileniz ve çocuklarınız için ben öyle görüyorum. Bu sıkıntıdan da aile e, özleminden de kurtulmak için yapacağınız en mantıklı e, adım olacak. Çünkü her ne kadar kızsanız da için içe çok seviyorsunuz ve bir barışma görünüyor. Ama adımı siz atacaksınız arkadaşlar. Hani aile sizin için çok önemli. Eşiniz için böyle olmayabilir ama sizin için çok çok önemli. E, aranızdaki kırgınlık bitmiş görüyorum. Dayanamayacaksınız. Böyle konularda gurur yapacaksınız ama e, gururunuz e, geri plana atacaksınız. Sevginiz ve şefkatiniz sizin için daha oldukça önemli bir e, duruma gelecek. Bunun sebebi ise gerçekten eşinize ve evinize, ailenize çok bağlısınız arkadaşlar. Her ne kadar mesafe olsa da, her ne kadar dayanılmaz bir hal olsa da, sizi biraz sıkıntıya soksa da hiç merak etmeyin. Ee, yakın zamanda bu küslük bitecek ve bir barışma görüyorum. Yaşadığınız tüm sıkıntılardan dolayı sağlık problemleri e, atlatabilirsiniz. Hani bu dönemde biraz stresli e, görüyorum. Sağlık sıkıntılarının e, son bulacak. Fakat üstünüzden kocaman bir yük kalkacak. Hani bir hafifleme yaşayacaksınız. Özellikle geçen aylarda ve bu aylarda durmadan hastanede olduğunuzu görüyorum. Sanki bir ilaç kullanmışsınız, ilaç takviyesi almışsınız. Bir de bu yıpranmadan dolayı da e, sosyal olarak kendinizi geri çekmişsiniz. Bu süreçte aileniz ve dostlarınız hep yanınızda olacak, merak etmeyin. Sizin kendi aileniz sizi destekleyecek. Kendinizi asla yalnız hissetmeyeceksiniz canlarım benim. Bir yalnızlığınız yok yani. Ee, sevdiğiniz insanlar tarafından sevildiğinizi, değer gördüğünüzü hissetmek sizi daha da mutlu kılacak ve sizi sağlığınızı daha da iyi yöne getirecek.
Ama bu süreçte çok gözlerinizden böyle damlalar, sulu göz halinde görebiliyorum. İnişli çıkışlı bir dönem sizi bekliyor. Ee, atlatacaksınız. Bir duygu boşalması, bir duygu sıkıntısı yaşayabilirsiniz. Hafif ve kısa süreli e, duygu sıkıntıları yaşayacaksınız. Kendinizi asla salmayın. Sağlığınız yerinize gelecek ve kendinize e, değişimler yapacaksınız. Çünkü bu aralar biraz kendinizi salmışsınız, biraz kilo veya bir öyle aman boş ver havalarındasınız. Sanki bir diyetisyene gideceksiniz veya bir spora gideceksiniz. Sizi yönlendirecek, önünüze bir program hazırlanacak. Ve bunun sayesinde siz çok güzel böyle bir kendinizi toparlayacaksınız arkadaşlar. E, kendinizi güzel hissedeceksiniz. Hani eski günler e, geride kalacak. Bunun için kafanıza takmayın. Eski günler böyle yavaş yavaş atmışsınız. Bir ferahlama var. Bakın birden atacaksınız sıkıntınızı. Çevredeki kişiler sizin canınızı çok sıkıyor. Dört rakamı çıkmış, dualarınız çıkmış. Arkadaşlar bu aralar ellerinizi açıp sürekli bir duanız var. Sizi kıran, üzen, sizi parçalayan, sizi bakın diliyle sokan, resmen karşı tarafın söylediği laflar veya bazı hareketler sizin canınızı o kadar çok sıkmış ki kırılmışsınız ki ellerinizi açmışsınız, Allah'ım dua ediyorsunuz. Emin olun kazanan siz olacaksınız. Zafer sizde görünüyor. Yaşadığınız tüm sıkıntılar, para sorunları son bulacak. Rahat bir nefes alacaksınız. Ama e, ne zaman bir şey almak isteseniz hep iki defa düşünmeniz gerekiyor. Sebebi ise eşinizin karşı gelmesi veya ailenizin karşı gelmesi. E, sizi bir konuda böyle bir sıkıştırmaları, e, içinize bir heves kalmamış yani. Hep bir bahane veya hep bir işte şöyle olsa böyle olsa diye sizi ikileme sokmuşlar. Ancak bundan sonra eskisi kadar düşünmeyeceksiniz. Kafana, kafanızda neyi koyduysanız onu yapacaksınız canlarım benim. Hani bu zorluklar son bulacak. Sabırlı olacaksınız. Önemli şekilde başarıya giden bir yol görüyorum sizde. Eğer sabrederseniz kendinize güzel imkanlar yaratacaksınız. Para konusunda bakın çok güzel yollarınız çıkmış çünkü. Yollarınız karışık ama sonu ferahlama ve rahatlama var. Hep bir yerde bir aynı yerde tıkanma yaşamışsınız. Yani sizin e, para sıkıntısı çok çekmemişsiniz ama hep bir engel. Ama e, Haziran e, sonu bitti. E, Temmuz sonu da bitecek. Ağustos'un böyle ortalarında böyle bir e, şanslı bir döneme gireceksiniz. Bunu iyi değerlendirin. Parayı buldum deyip fazla da harcama yapmayın. Çünkü elinize ara ara çok güzel e, paralar geçecek. Çevrenizdeki gözlere de çok dikkat edin arkadaşlar. Bakın sürekli sizi izleyen ve takip edenler var. Yani e, gittiğiniz yer, e, aldığınız, sattığınız her şey göz önünde. Kime güvenip güvenmemeniz gerektiğini daha iyi anlayacaksınız. Buna göre davranacaksınız canlarım.
Bu dönem, yaşadığınız dönem sizin için e, epey öğretici, ders alıcı, maddi anlamda, manevi anlamda çok büyük e, ders alacağınız bir döneme gireceksiniz. Para ile veya e, başınıza gelen bir olay ile insanların ne kadar ikiyüzlü ve değişken olduğunu anlayacaksınız. Kimseye güvenmemesi gerektiğini öğreneceksiniz. Eşiniz de olsa, kardeşiniz de olsa tek olduğunuzu, bu hayatta tek var olduğunuzu anlayacaksınız. Bakın bir iş planlıyorsunuz. Çok inatsınız ama inadınız sayesinde o işiniz e, önünüze çok engeller çıkacak ama yapacaksınız siz. Kendinize çok inanıyorsunuz ve güveneceksiniz. Kesinlikle kesinlikle yapacaksınız. Yani öyle bir döneme gireceksiniz ki e, bu dönemde gerçekten hani e, yaşadığınız sıkıntılar, çalışma ortamınız özellikle e, karşınıza hangi sıkıntı çıkarsa çıksın verimli bir iş çıkaracaksınız kendinize. Çünkü çok çabalayacaksınız arkadaşlar. Çabanızın karşılığını alacaksınız. Hatta kısa süre içerisinde iş yerinde bir terfi ya da e, kariyer anlamında bir ilerleme. Okul anlamında da ise çok çabalamışsınız. E, bazı sıkıntılarınız, bazı e, ne diyeyim ben size, engelleriniz olmuş ama verimli bir çalışma sayesinde onu da aşacaksınız. Belki ilkinde değil ama ikincisinde aşacaksınız arkadaşlar. Siz rekabet içine gireceksiniz biriyle. Sizi yenmeye çalışan birisi var. Siz onu yeneceksiniz. Sessiz sessiz duracaksınız. Hani yavaş atın tekmesi pek olur derler ya, birden onu geçeceksiniz arkadaşlar. O yüzden de çevrenizde ve arkadaşlarınızdan biri işten çıkabilir, başka bir yere geçebilir. Hani iş yerinde aynı kafada olan insanlar var. Sizinle aynı kafada ama sizi kıskananlar da var. E, bu yüzden ama yakın arkadaşınızdan birisi, destek olan birisi işten çıkacak arkadaşlar. Biraz kendinizi yalnız hissedebilirsiniz. Bir yalnızlık görüyorum çünkü burada. Size gelen bakın bir çiçek veya bir vazo var. Bıyıklı biri tarafından size bir e, hediye gelecek. Ama siz kabul etmeyi düşünmüyorsunuz. Çünkü bu insan sizi kırmış. Bir özür dileme bir veya ne diyeyim ben size, gözyaşı döktürmüş. Bakın o kişinin özrünü de kabul etmeyeceksiniz. Biraz süründüreceksiniz arkadaşlar onu. Evet arkadaşlar, falım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. Her şey güzelliklerle olsun, hayrınızla olsun. Öpüyorum. Özel fal baktırmak isteyen arkadaşlarımız Hülya Fal Evi Instagram hesabından bana ulaşabilirsiniz.